Yavrum.
Efendim?
Bak uyu. Yarın erken kalkacaksın. Teyze Fadime geliyor.
Tamam be. Fadimeler de bir gelmese şaşırdım.
Ay.
Evet arkadaşlar. Bugün arkada da gördüğünüz ayı boğaya bir şaka yapacağız. Hadi bay. Anne! Anne!
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor ya?
Çatı yanıyor.
Bizim evde çatı yok.
Var. Altınların yanıyor.
Vay!
Anne koş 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 koş.
Kırmızı.
Açtım.
Vay! Gidiyor altından gidiyor vallahi ya. Ulan oğlum bizim evde çatı yok ya.
Anne boşuna demişiz ya. Hadi gidelim. Fat Anne Fadimeler geliyor mu? Anne Fadimeler boklar ne zaman geliyor?
Ulan oğlum geç yat, o ne?
Anne abi boş ver onu.
Geç yat.
Ya, tamam be.
Adam gibi. Yarın Fadime teyzen gelecek.
Ben burada. Ya tamam be.
Diye mi yatacaksın?
Evet.
Kuzenin gelecek. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alemin.
Çay yanıyor.
Hani çay? Çay nerede?
Fadimeler de geldi. Açtım. Ay. Hadi anne iyi geceler.
Ha, Fadime teyzenler geldi. Kuzenin de geldi.
Onlar geri gitti.
Niye?
Ya anne konuştuk ya.
Ha.
Beyni yiyormuş bu kadın.
Bir tane.
Anne.
Çok konuşma. Yat uyu. Sabah okula gideceksin.
Yok ben gittim.
Bırak. Sus yat uyu. Gözleme yapacağım sabah ya.
Ya anne ne yapıyorsun?
Şimdi
Öf, işten geldim bir yoruldum. Bu arada yeni aldım. Bu koca karı daha yeni. Senin ismin ne?
Altın. Yok hayır.
Ya Hatun! Hatun!
<laughs> Ne bağırıyorsun?
Ya her yeri kaplamışsın, yetemiyorum ya.
Ben hayırdır lan?
Hayırdır sana? Hayırdır?
Geç şuraya lan. Gece gece bulaşma.
Gerizekalı.
Sabah olmuş ya bu. Bu gerizekalı da işe gitmemiş. Sabaha bir özleme yapayım.
Çocuğum ben
Ali!
Ya efendim. Efendim anne.
Ya hayır babasın ya. Lan Ali!
Ya ne?
Ya şu çocukları bir okula götür. Şurada bir gözleme açacağım.
Öf be.
Kalk git.
Beslenmeleri hazır mı?
Sen onlara tost al birer tane.
Çocuklar nerede?
Ya ne bağırıyorsun evin içinde be?
Ya çocuklar nerede dedim.
Ya komşuların kapıya yığdı.
Öf.
Eşek ölüsü.
Ya gidiyoruz diye.
Komşuları yığdı.
Ya tamam.
Pis.
Allah Allah.
Sütümü başıma dolandırdın.
Şimdi süt. Hamburger. Yok tost alacağız.
Üf. Daraldım be ya.
Yum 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 yum. Baba okul bitti. Tek tek. Oğlum ekmek değil. Gelmiyorum be. Tek tek.
Kimsin?
Benim ben Ali. Benim Ali Abdullah.
Ya sen niye geldin? Yüzü kırılasıca Ali.
Ya çocuğun okulu bitmiş.
Ya nasıl bitti ya? Kaç? Sekizde okul başlar. Saat on ikide okul biter.
Ya öğretmen.
Ya sen nereye götürdün çocuğu Allah seversen ya.
Ya çocuk okula gitmek istemedi.
Ya tamam okula nasıl? La öyle bir şey var okula gitmemek gibi.
Vallahi ben giderim dedim, o hamburger yeme gitti.
Ama böyle. Üf. Beni de çileden çıkardınız. Beni de bir çileden çıkarmayın ya. Şurada bir hamur yiyacaktım ama. Hatun bir sus de.
Hatun bir sus be.
Ya gözünü sevdiğim ama olmaz.
Ya bir sus hatun.
Sus bak şurada bir hamur açıyorum, beni yorma. Söyle.
Aç.
İf, ben işe gidiyorum.
Git.
Benim ceketim nerede?
Vay makineye atmışım. doksan derece beyazlarla yıkanıyordur ha.
Lan niye attın?
Bir kere de öyle git.
İşe gideceğim.
Götü başında.
Götüne git.
Ulan kalk git işine.
Bir git lan.
Al telefonu siktir git. Bir tane çakarım.
Ya bir git hatun.
Akşama gözlem falan yok. Akşam eve geleceğim.
Ya git.
Eve geleceğim bir tane çakarım.
Bak.
Git
Hatun.
yürü
Ya bırak beni Hatun. Hatun.
Tamam. Git işine.
Ya bir sus Hatun.
Bak kravatını yırtmışsın oğlum ya.
Ya aman.
Dur sıçtı. Sen kimsin bana? Ne cüretle bana el kaldırıyor. Aha işe geç kaldım bak. sekiz kırk geç.
Ben çocuk
Hadi çık git işe.
olayım. Ef. Sen de amma.
Topla kravatı da ver, ben aldım onu.
<laughs> Ya ver onu bana.
Yürü git. Yürü diyor çakarım.
Bir tane vururum sana.
Hadi işe git. Gözleme yapacağız.
Alo. Necmettin.
Whee! He, saçımı başıma dolandırdı. Kız Allah'ım ya vallahi.
Ne? Şimdi ben çocuk.
He. Oğlum işten geldin mi?
Anne benim, ben geldim.
Geldin mi?
Geldim. Ben okuldan geldim.
Of. Nasıl, nasıl geçti okul?
Vallahi çok iyi geçti. Bütün karneleri aldım aldım.
Kıyma aldın mı? Ver o kıymayı bak. Gözleme ediyorum ha.
Hey dur. Anne öyle.
Heh, tamam. Ya vallahi çok yoruldum. Hiçbir şey gidip alamam. Bir çorba edeceğim içine. Makarna var yanında da. Hiç uğraşamam. Bak babanın telefonda kalmış. Oğlum.
Anne o benim telefonum.
Yok babanınki de. Senin mi yavrum?
Evet.
Ha, tamam. Sen de bir kayna be. Böyle çorba mı olurmuş? Var çorba yapacak da hiçbir şey yok. Ne mercimek var, ne su var, ne patates var.
Her şeyi dönmüş.
Tamam, ne patates var. Ola neredesin bu baban ya? Alo. Şevkettin neredesin sen? Neredesin sen?
Ya Hatun evdeyim ya.
Ya evde misin ya? Niye arıyorsun? Ya sen niye gidip almıyorsun pirinç miriç ya? Sen niye gidip pirinç miriç almıyorsun?
Ya Hatun. Bekliyorum şu telefon ne zaman çalacak diye.
Ya telefonla ne alaka var? Maaşını almamışsın. Bak mesaj gelmiş.
Şimdi sen dinle. Ama olmaz ki böyle. Ay. Çorba yapacak malzeme yok ya. Hı.
Gerek yok çocuğum, her şey olmuş. Neredesin sen oğlum? Tık tık tık.
Kim o?
Benim anne. Ay, benim.
Ha.
Kuzey.
Tamam, ne oldu yavrum? Onu al.
Bak neler aldım.
Bu niye aldın? Gerek yoktu. Baban alacaktı.
Anne, bütün her şeyi aldım. Şimdi sayayım. Domates, peynir, yumurta, pirinç. Sonra köfte, ekmek, yumurta falan. Tereyağı.
Olsun, ben size çorbayla makarna edeceğim.
Al anne malzemeler.
O ne? Köfteyi de ver.
Köfte. Her şeyi aldım. Ama sen ne diyorsun? Çocuğu, çocuğun her şeyi aldım. Ya anne.
Bak oğlun her şeyi almış. Sen anca sidikli donunu çıkar giy, çıkar giy, çıkar giy. Tüh. Bir de ay ne güzel evin ihtiyaçlarını karşılıyorum. Her şeyi çok güzel.
Ha anne anne. Anne.
Sus lan! Babana karşı gelme.
Ama karşı gelmeyeceğim anne. Babam başka kızlara aşık. Hatta sarışınla evlenmiş.
Eve gelecek değil mi o baba? O babana akşama yemek yapacağım ha.
Anne ben...
O babanı bu tencerenin içinde eze eze böyle kanından meyve suyu çıkaracağım.
Anne bu arada söylemem iyi oldu.
Oldu.
Bana yemek var mı?
Niye? Ne?
Yemek bana.
Var.
Babama yok değil mi?
Babanı yemek yapacağım zaten oğlum.
Oley, babamın eti daha güzel. Hem köpeğime de vermiş olurum.
Köpek yiyecek, biz yemeyeceğiz.
He, biz kendi yemeğimizi yiyeceğiz. Anne,
Babam evlendi sarışınlarla. Çağır bakayım o babanı.
Ama yelloş bebe. Gelir misin? Sana bir şey yap. Sana bu kokteyl. Hemen geliyor oğlum.
Anne, babam araba almış sarışına. Jet almış, koltuk almış, villa almış.
Ne var orada? <laughs> Ne oldu? Ne güzel sarışınlarla eğleniyordum. Hem villa da aldım.
Ha ha hatun değil.
Ha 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 hatun.
Bir açıklama yapacak mı bana?
Ne aldı? Evet. Aa, yapma! Yapma! Yapma!
Sen beni nasıl aldatırsın?
Ya sarışınla evlendim.
Boşanıyorum senden, boşanıyorum.
Aa!
Tüh!
Anne anne yemek yapacaktın.
Mahkemeye geldik ha. Oğlum sen buraya gel. Hakim Bey ben oğlumu istiyorum ama. Nasıl bir iş?
Geldim anne.
Nasıl bir terbiyesizlik?
Anne. Bir şey değil mi?
Oğlum sus, bura mahkeme bak. Orada kocaman kocaman şey Türkiye şeyleri var. Ama bak hakim bey vallahi kalkıyor geliyor. Diyor ki sarışınlara villa aldım araba aldım.
Para almış para.
Para vermiş.
Villa aldı, Bugatti almış mesela.
Bak bu benim oğluma bak. Üfle ağzı kokuyor açlıktan. Niye? Gidiyor elin
Elin kızına yemek alıyor.
ya o gidiyor elin yemek alıyor. Elin araba alıyor. O elin ev alıyor. Bak benim oğlum aç. Ben açım bak. O kiracı böyle o evin kapısına dayansın. Ben bu adamdan meyve suyu yaparım. O söyle onun evlendi Lara söyle. Onları da meyve suyu yapacağım. Bana araştırın bunların arası nasıl olmuş. Söyle. Söyle buraya gelsin. Tamam hadi oğlum eve gidiyoruz.
Anne. Babam sütüklü şapkasını buraya koymuş gitmiş. Ha ha yıka yazıyor.
Simo.
Anne hamuru da ben yoğurabilir miyim? Anne hamuru ben yoğurabilir miyim?
Alo babana küfür edeceğim. Alo senin ben...
Anne ben açabilir miyim yoğurdu?
Hadi.
Anne lütfen.
Git mahalleden çocukları topla. Akşama şenlik var, boşalttık.
Hadi gelin gelin kankalar. Anne ben bütün sülaleyi çağırdım da.
Aferin.
Hatta e, dışarıda kalmayan biri kalmadı. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar biz bu karıya, biz bu ayıya, ayı domuzu biz şaka yapıyorduk. Ne oldu?
Vallahi sinirlerim tepemde. O babanı boğacağım, boğacağım. Onu sürüm sürüm süründüreceğim. Her gün bana nafaka ödeyecek. Gibi nafaka ödeyecek bana.